Merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar ve önceden hepinize teşekkürümü bildiriyorum arkadaşlar. E, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Umarım videolarımızı izleyip ve like atıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu günleri sizlere Erkan Meriç'in canlı yayın yaptığı hakkında e, bazı malumatlar veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiğiniz gibi Erkan Meriç Adını Sen Koy dizisinden bitirdikten sonra hiçbir diziye çekim yapmadı ve pandemi nedeniyle ekranlara çok çok sık sık çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Savaşçı dizisinden gelen teklifi Erkan Meriç reddetmedi ve Savaşçı dizisinde çekimlerini devam ettiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan sonra Ömer'i yani Erkan Meriç'i bir savaşçı gibi göreceksiniz arkadaşlar. Hepiniz izlemede kalın. E, kanalımızı ve lütfen kanalımıza abone olmayanlardan lütfen kanalımıza abone olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dileriz.